Oğlum. Yiğit. Seninle konuşmak istiyorum.
Niye? Ne olacak konuşunca? Ne değişecek? Ne olacak sanıyorsun? Ha? İki tatlı laf ederim. Ağzım nasıl olsa iyi laf yapar değil mi Teoman Bey? Senin ağzın iyi laf yapar. Sonra bir de güzel özür diledim mi? Bitti gitti. Geçmişi unuttuk değil mi? Ha? Böyle bir şey mi yapmak istiyorsun? Ne istiyorsun?
Bir yerde oturalım mı?
Oturalım. Oturalım. Beni yıllar önce terk edip gittiğim park var şurada yakın. Hani sana en ihtiyacım olduğu zaman da beni çocukken tek başıma bırakıp gittiğim park. Gidelim mi oraya? Ha? Uyar mı sana orası?
Yiğit, ben yaptığım hatalarımın farkındayım. Keşke imkan olsa geri dönüp hepsini telafi edebilsem.
Geri meri dönmek yok. Geri meri dönmek yok. Geçmişi geri döndüremezsin. Zamanı geri çeviremezsin. Annem öldü. Annemi bana geri getirebilir misin Teoman Bey? Ha? Annemi bana geri getirebilir misin? Hayır. O zaman ölenler geri gelmiyor. Giden gitti. Ben seni de öldürmüştüm. Ben seni de gömmüştüm cehennemin dibine. Seni de gömmüştüm oraya. Sen niye çıkıp geliyorsun şimdi karşıma? Niye çıkıyorsun, dikiliyorsun benim karşıma, gözlerime bakıyorsun ha? Böyle yavru köpek gibi gözümün içine bakınca seni affedeceğimi sanıyorsan yanılıyorsun. Tamam? Yanılıyorsun. Bana bak. Sakın karşıma çıkma bir daha. Sakın karşıma çıkma bir daha, sakın. Sen var ya, sen benim için aciz bir hayaletten öte değilsin. Ve ben hayaletlere inanmam.